Merhaba arkadaşlar, World of Cave'den Alperen ben. Bugün sizlere ada nasıl kurulur, adada ne yapabilirsiniz, nasıl gelişebilirsiniz, sunucuda nasıl oynanır tarzında bir video hazırladım. Onu izleyeceksiniz şu an. Öncelikle is yazıyorsunuz, slash is yazıyorsunuz. Böylelikle ada kurabilirsiniz. Buradan adaları seçebiliyorsunuz. Birçok ada var görüyorsunuz, ücretli adalar falan. Ee, adalara bakmak için warp yazıyorsunuz. Buradan adalara gideceksiniz. Ee, adalar burada. Başlangıç adalar. Ücretli adalar var burada. Önce başlangıç adalarını göstereyim size. Normal adalar. Ücretsiz, ücretli adalara buradan gene gidebilirsiniz. Burası standart ada. Buradan tek tek gelip bakabilirsiniz. Çöl adası, kil adası, kale adası, Nether adası, kar adası, gene Nether adası. Bu adalara gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ücretli adaları göstermek istiyorum size. Bunları sitemizden satın alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. beş lira. Burada özelliklerine bakabiliyorsunuz. Ne çıkıyor, ne çıkmıyor. Şöyle, şöyle. Şimdi ada kuralım bir tane. Normal standart adayı seçiyorum veya başka bir ada seçeyim. Hangi adayı seçsem? Ee, Kil adasını seçeyim ya. Kili severim. Adanıza geldiniz. Ne yapacaksınız adanızda? Adanızın sandığı burada. Buradan gelişmesini, gelişmeye bakacaksınız. Şu, ilk önce şu ağacı kırmakla falan başlayabilirsiniz. Eğer gelişmekte zorlanıyorsunuz hala kit başlangıç yazıyorsunuz veya direkt kit yazıp çıkan menüde üstteki yumurtaya tıklıyorsunuz ve size başlangıç eşyaları veriyor. Şöyle. Ee, eğer ee, ne diyeyim? Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Var aslında. Is komutlarını göstereyim size. Is help yazıyorsunuz. Buradan reset. Is reset. Is reset yazdığınız zaman adanızı siliyor. Eğer is confirm yazarsanız bir daha adanızı silmesini onaylıyorsunuz. Siliyor adanızı yani. Sizi spawn atıyor. İlk başta olduğumuz yere. Ee, is level yazarsanız is level ada seviyenizi hesaplıyor. Sağ tarafta görebilirsiniz ada seviyenizi veya chatte mesela bir şey yazdığınız zaman şu an ben kurucu olduğum için bende gözükmüyor ama yıldız olan yerde sizde ada seviyeniz gözükür. Ee, set home var. Is set home. Set home çektiğinizde is home çektiğinizde pardon Ee, set home çektiniz. Is yazdığınız zaman sizi burada ışınlıyor artık. Mesela şuraya set home çekeyim. Pardon. Set home. Evimi kaydetti. Is yazdığım zaman beni buraya ışınlıyor. Diğer komutları göstereyim size. Is name. Mesela Voc yazdım. Adamın ismi artık Voc oldu. Kırmızı bir şekilde. Renk kodu kullanabilirsiniz. Buna izniniz var. Voc adlı oyuncunun adasından çıktım diyor. Yani eğer isim koymasaydım Alperen T R'nin adasından çıktım diyecekti. Ee, is top'u göstereyim. Istop'ta gelip burada birinci olabilirsiniz arkadaşlar. Birincilik için oynayabilirsiniz. Hala geç değil. Value var. Mesela elinize şu kill aldınız. Is value yazmak yerine direkt değer de yazabilirsiniz. Aynı komut. Ee, bloğun değerini gösterir size. Is warp yazdınız mesela, e, adası ada warp'ı açık olan oyuncuları görebiliyorsunuz buradan. Tıklayıp gidebilirsiniz herhangi birine. Ee, başka is invite var. Arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz is invite yazıyorsunuz. Arkadaşlarınız sizin adanıza geliyor. Is leave yazarsanız mesela birisinin adasına gittiniz ama sıkıldınız, artık onunla birlikte oynamak istemiyorsunuz. Is leave yazıyorsunuz, adasından ayrılabiliyorsunuz. Is kick var. Ee, mesela adanıza birinizi al, birini aldınız. Adanızdan atabiliyorsunuz bu komuta is kick nick'le. Ee, accept ve reject var. Accept kabul ediyor. Reject de reddediyor. Reddetmenize gerek yok. Zaten belirli bir süre sonra gidiyor o komut. Geçerliliği gidiyor. Cooldown'u altmış saniye. Make leader var. Mesela artık bu adayı beğenmiyorsunuz. Başka bir adaya gideceksiniz. Sıfırdan başlayacaksınız. Arkadaşınızı adaya devredeceksiniz. Make leader yazıyorsunuz. Sonra nick'ini yazıyorsunuz arkadaşınızın. Adayı onun üstüne yapıyor. Biomes var. Adanızın biyomunu değiştirebiliyorsunuz buradan. Başka expel var. Adanıza birisi geldi, gitmiyor. Expel nick yazıp atabiliyorsunuz adanızdan. Ban var. Isban. Isban nick yazıyorsunuz. Adanıza adanızdan hem oyuncu atıyor hem de bir daha oyuncu giremiyor. Ama expel yaparsanız oyuncu atıyor, sonra geri gelebiliyor oyuncu. Ban liste banladığınız oyuncuyu görebiliyorsunuz. Unbanla banını tekrar açabiliyorsunuz. Coup var. Is coup nick. Ee, mesela birisi gelecek adanıza ama yetkisi fazla yetkisi olsun istemiyorsunuz. Adanıza eklemeyeceksiniz. Sadece size yardım etsin istiyorsunuz. Blokları falan kırabilir. Her türlü erişim olur ama sonradan uncoup ile onun yetkisini alabilirsiniz. Adanızda görünmez adam.
Ee, list group var. Alanınızda kimlerin olduğu. Islook var. Ee, alanınıza gelemiyorlar. T P falan atamıyorlar. Reset name var. Adanızın ismini siliyor. Is settings zaten burası. Hayır pardon. Ee, is settings dediğimiz zaman size e, bunları açabiliyorsunuz. Mesela oyuncu gelip sizin adanızda workbench kullanamıyor. Bunu allow dediğiniz zaman gelip sizin adanızda workbench kullanabilir. Ee, görevler var. Slash C yazdığınız zaman görevler yapabiliyorsunuz. Bu görevleri yaptıktan sonra, hepsini tamamladıktan sonra alanınız eğer seviyesi de uygunsa mesela Skylord olabilirsiniz beş K'ya. Şu an Skylord için uygun değilim. O yüzden V I P alma menüsüne yönlendirdi beni. Ee, söyleyeceklerim bu kadar Skyblock ile ilgili. Görüşmek üzere. Bay bay.